Evet arkadaşlar, şu an Gaziantep'e girdik. Şöyle otele gideceğiz. Oteli ayarlatacağız. Ondan sonra devam. Şöyle bakalım.
Babam, babam açtı da işte görmez bak.
Evet arkadaşlar, otele geldik. Şöyle şurası Antep Otel. üç yıldızlı. Otelimiz bu.
Olmadı yolun içine koruz onlar gibi.
Evet arkadaşlar, otele geldik. Odamız böyle. Şu şekilde. İki sokağa da bakıyor. Tam köşe yer bize gelmiş. Gene en şanslı biziz. Öbür odaları bilmiyorum ama burası şöyle. Böyle bir manzaramız var. Bir de şöyle bir manzaramız var. Şimdi Gaziantep'in en iyi baklavacısına geldik. Koçak Baklava. Burası. Burası bambaşka bir şey. Das ist andere Liga burada. Şampiyonlar Ligi. Şampiyonlar Ligi.
Elimle mi yiyeyim?
Elinden ye zaten. Elimden dayı, elimden diyor.
Hmm.
Nasıl?
Bal gibi.
Değil mi? Evet arkadaşlar.
Resmen şu an çam fıstığım sadece.
Bu bambaşka bir şey ya.
Hmm.
Bu bambaşka bir şey.
Hmm.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Otelden çıkış yapıyoruz. Otelin odanız biraz hijyenik değil, temiz değil. Biz suyu aldık. Bunun parasını ödeyelim.
Küçük odaya gideceğiz abi ya.
Beğenmedim.
Ha? Küçük odaya geçeceğiz. Küçük odaya mı geçeceğiz? Evet. Niye, ne oldu, hayırdır? Oda çok büyük geldi ya.
Niye?
Abi odanız pis. Biz bak iki bin on dokuzda buraya geldik. Bu oteli çok beğendiğimiz için geri geldik. Böyle şeyle karşılanmamız.
Tek bu mu? Bu mu? Sorun bu mu?
Hepimiz, hepsi, hepsi pis. Teki değil.
Bunlar mı? Onların da mı sorun pislik var?
Hepsi, hepsi pis. Evet. Çıkın yukarı kendiniz bakın. Yani telefonundan perdeye kadar kapkara. Tamam, teşekkürler. Hayırlı işler. Kolay gelsin.
Tamam, sağ olun.
Hadi kolay gelsin. Devam ki.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yapayım devam.
Gülmeyin aşkım.
Ne gülmek? Ne şap? Gel onlar at ağzına
Ben de ben de diyorum adam bir şey diyecektim, bekliyorum. Suratı yüzünüze. Cevap da
Umurumda değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz otelden çıktık. Aman diyeyim bak, kesinlikle gitmeyin. Leş atıyor. Şeyle perdeler kapkara içinde. Telefonu, oda telefonunu elime alamadım, yapış yapış. Elimde kaldı.
Yok vallahi bak lan.
Şimdi oradan çıktık, bir yemek yiyeceğiz, otel bulacağız. Ondan sonra yavaş yavaş her şey yavaş yavaş geze geze göre göre ağasın. Devam. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir restoran görmemiş oluyorsunuz yani şu an. Şurada gözüküyor zaten Çulcuoğlu. Çulcuoğlu'na gidiyoruz. Buraya biz iki bin on dokuzda geldik. Arkadaşlarla, kuzenlerle. Tadı tamamımızda kalmıştı. Şimdi gene gidiyoruz. Eğer bozmadılarsa tabii. <coughs> Aynen. Aa, Çulcuoğlu. Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Kaç kişi olacağız?
altı yüz abi. Sağ olasın abi. Arkadaşlar ilk ikramımız geldi. Şöyle.
Adana.
Ben soğanı severim evet.
Soğan abi.
Soğan.
Soğan kebabın eski abi.
Hmm. Sağ ol abi.
Vereyim az daha, içer misin?
Az daha alabilirim abi vallahi. Çorba güzelmiş.
Tabii. Ben de aldım.
Şöyle arkadaşlar söyledik.
Splash. Ja, doch, pure Splash.
İlginç duruyor değil mi?
Aynen.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz tadını.
Sen de mi Adana aldın?
Evet, lahmacun da geldi. Size gelmedi, bana verdiler özel.
Ona verdi o özel.
Bip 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 bip. Hayır, Evet arkadaşlar, şimdi Gaziantep Tava Rezidans'a gidiyoruz. Bir otel bulduk. Daha güzel, daha hoş. Hoştur ha. Oraya gidiyoruz bakalım. Nasıl olacak?
Ne oluyor oğlum?
Adam durdu önümüzde. Araba kendisi bastı frene.
Aso?
Ee.
Araba kendi mi bastı freni?
Ölüyorduk az daha, kamerayı da çekiyordum. <laughs> Neyse, yol ver be.
Geldi Allah hadi.
Evet arkadaşlar, otele geldik. Yeni bir otel seçim. Şöyle bir otel. Vay. Neyse arkadaşlar, bir check-in yapalım. Neyse bakalım.
Hanım.
Dur. Dursana.
Hamama gidiyoruz mu?
Vay.
Hamama gidiyoruz inşallah. Şimdi. İnşallah. Hamamdayız.
Tıp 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 tıp. Aha, otele giriyoruz.
Siz bin altı yüz onsunuz.
Tıp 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 tıp. Wow. Tabii ya. Tabii ya. Otel dediğim böyle olur ya. Otel dediğim böyle olur. Hemen geliyorum. Evet, nasıl? Beğendin mi? Beğendiniz mi? Ahmet abi manzara geliyorum hemen, bir saniye. Kaldır Ahmet abi bak. <laughs>
Anam! Anam!
Vay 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 vay. Göster bakayım.
Şeyde Hilton'da açılmıyordu, hatırlatırım.
Ya. Arkadaşlar.
Bastır.
Ahmet abi. Dur dur, bastırma bastırma. Bu kadar.
He, bu kadar açılıyor. Wow. Kranda gibi hissettim kendimi.
Sabahki manzarayı düşünmek istemiyorum. Neyse arkadaşlar, biraz dinlenelim. Sonra devam.
Hak ettik bu oteli.
Evet. Devam ki. Merhaba. Biz otele yeni geldik de biraz keşif yapmaya çık çıktık.
İsterseniz bakalım içeri.
Bakabilir miyiz? Ha, süpersin.
İsterseniz odaya bakabilirsiniz. Ha, istediğine giriyorum on bire kadar.
Saat kaç?
En
Hangisi sıcakmış?
E, ocağıma kendine
Aha önce saunaya girdi. Aha hamam orada ha. Satma yüz T L. Ateş mi?
Kadın erkek karışık.
Ateş mi?
Al.
Şu bir.
Ulan hadi geldi.
Ha geldi buyur.
Amcaoğlu bak iki oldu bu. Tamam hadi.
Yatsa oğlum niye korkutuyorsun? <laughs> Doğru değil mi?
Tamam yeter.
Yatsın.
Yeter yeter.
Bir şey var beyaz. Sabun mu? Sabun geçmiş. Şurada şurada. Ha burada.
Abi bir su falan içseydin ya. Soluğu zor alıyorsun gibi ama.
Kim? Ben mi?
Eee ne diyorsun sen abi ya?
Abi.
Ha?
Ya şakalaşıyorum, ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne gaz veriyorsun oradan ya? Şunu atın şuradan ya.
Şunlara yakın gideceğim mi? Ha?
<laughs> Yakın gideyim öyle.
Ya, yakın girsem böyle. Ha işte.
Bende de bunun iki katı çıktı arkadaşlar. Bu gayet normal Avrupa'da yaşayanlar için.
Aman.
Pislik içinde yaşıyoruz ya.
Aman aman.
Pislik içinde.
Aynen parayı vereyim.
Evet alayım şu kollarını.
Al abi.
Bismillahirrahmanirrahim. Kendini benim kollarıma bırak. Sakin ol.
Ben abi bıraktım, sendeyim.
Ha, sen bunu mu istedin?
Aynen bunu istiyordum.
Daha, daha gitmez. Bırak kollarını şimdi. Ha. Sabunu bol süreceğim, fazla hissetmeyeceksin, merak etme.
Abi ya gözümü kapatabiliyorum da nereye kapatıyorsun gözünü ya?
Ya ne ne?
Ay.
Abisi kalbimiz pis, ben ne yapayım ki oğlum?
Oy.
Yani.
Niye pis pis düşünüyorsun oğlum?
E, niye kötü düşünüyorsun hemen ya?
Ya oğlum. Alo. Ah.
Ya Allah. Oo, bu sağlammış ha.
Ben iyiyim abi o konuda da.
Oo, bu, bu adam sağlammış mı? Bağırır ama az bir o zırhını delmem lazım onu. Yoksa bağırmaz.
<laughs> Abi ekstra bağırmamı istiyorsan şimdiden bağırayım. Aa, u, u.
Oo abi bu nasıl ya? Bu ne diyor abi ya?
Oğlum Allah betonmuş adam. Beni çok şaşırttı.
Ha abi.
Beni şaşırttı.
Abi benim bu ağrılarımı sen giderirsin ancak.
Ulan dayı sen ne yiyorsun, ne içiyorsun ama? Ne lan?
Patır kutur ediyor böyle giderken acayip ediyor.
Kameraman kamerayı kapat, rezil etme bizi.
Abi.
Kapat kapat.
<laughs> Abi ne oldu ya?
Oğlum bağırmıyor adam, sağlam başında. Vallahi sağlam.
Dur hele.
Pozisyon değiştirince bakacağım. Dur buradan sakatlamıyor adamı şimdi. Dönme ama pozisyon değiştirsem. Ha.
Şak şak. Aa!
Burası acayip acı.
Oo. Abi orada böyle bir yumruk gibi bir şey.
Ha şöyle ya. Dur.
Delireceğim, delireceğim.
Aç.
Oo.
Hissettin mi?
Ulan yeri buldun sen, tamam. Abi bütün gücünü yapmasana. Bitirdin beni be. Vallahi bitirdin beni. Erkan, Erkan beni bitirdin. Vallahi bittim ya. Ulan abi neymiş bu böyle be? Ana! Ana! Serdar! Serdar! Abi bitti!
Sakin.
Ay. Oy. Oo. Abi bu nedir abi? Abi çıkarttın yerinden. Oo, bittim bittim bittim. Anam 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 anam. Serdar! Bittim bittim vallahi bittim.
Mesleğe bırakırdım sen bağırmasaydın bak.
Allah kahretsin.
Dur. Al şunu kafana at.
Ne oldu oğlum sana, ne oldu?
Ne?
Kanatımı kıracak kadar.
Nasılsın? Evet arkadaşlar. Ben bundan önce ben bağırdım. Bana böyle bağırttırdı. Şimdi Eyüp'ü bağırttırdı. Öldük ya. Otelin spasındayız hamamında. Neyse devam edelim. Gibi.
Ne dediğin gibi. Burada mı aynı tarife uyguluyoruz?
Anlaştığımız gibi. Buna da aynı. Buna da aynı tarif abi.
Burada mı aynı tarife?
Ama başkan sen ne yapıyorsun başkan?
Ahmet abi kimse yok, rahat ol.
Başkanım dur.
Ama bu başkanlık mı kaldı abi? Aman aman aman. Bu sağlıklı olamaz ya.
O çok sağ ol.
Allah aşkına.
Poz, pozisyonu bozma sen. Ben şu arkadaşla baştan anlaşma yaptık.
Başkanım öldürdün sen beni.
Biz biz sözü verdik.
Yürüyebileceğim mi daha?
Ama kendine geldi, vücut toparlandı bir değil mi?
Ha, oturması bile değişti.
Bir otur bak, düz oturuyor artık. Bel ağrısı falan kalmamıştır bunda.
Boyum uzamış mı?
Boy. <laughs> Evet arkadaşlar günaydın. Yeni bir güne kalktık. Şöyle bir manzarayla. Güneşimiz doğmuş. Allah'ım. Şimdi yukarı kahvaltıya gidelim. Sabah saat sekiz buçuk.
Devam ki.